Vakfımızın Bir Damla Hayat Su Kuyusu Vakıf Çeşmesi projeleri kapsamında Benin'deyiz. Benin'in başkenti Porto Novo'ya 517 kilometre uzaklıktaki Biosika köyündeyiz. BJSK 056 kodlu Çanakkale 1915 adlı su kuyumuzun açılışını gerçekleştirdik. Kuyumuzdan Biosika köyünde yaşayan yaklaşık 6000 kişi faydalanacaktır. Kuyumuzun teknik özellikleri şu şekildedir. 137 metre derinliğe, 5 tonluk su deposuna, bir adet yalağa ve bir adet jeneratöre sahiptir. Yaptıranlardan ve emeği geçen herkesten Allah razı olsun.